Polisin, jandarmanın kimlik sorması, üst araması, ev araba aramalarının nasıl yapılmasıyla ilgili video çekmiştim. Bu videonun altındaki yorumlara baktım. Sen hiç Gazi Osman Paşa'ya gelmemişsin, gel hadi Bağcılar'a. Hiç Yunus gördün mü sen? Ne kimlik sorması? Vay efendim ben gittim polise kimlik sordum. Polis beni dövdü, aldı götürdü, gözaltına attı. Hakkımda polise mukavemetten soruşturma açtı gibi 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 yorumlar gördüm. Sonra dedim ki hmm, benim vatandaşım, benim halkım hakkının ne olduğunu öğrenmekten önce hakkını nasıl savunması gerektiğini, bu hakları nasıl kullanması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. O zaman bu videonun konusu kimlik sorgusunda üst ev araba aramalarında hukuka aykırı bir işlem yapılırsa ne yapmanız gerekiyor, nasıl davranmanız gerekiyor? Bundan yıllar yıllar önce diyelim polis geldi, evinizi arayacak veya arabanızı arayacak. Açtınız kapıyı. Alıyordunuz, kameraya çekiyordunuz. Ev araması bitene kadar bir güzel çekip evden gidince kamerayı kapatıyordunuz. Sonra Emniyet Genel Müdürlüğü bir genelge çıkarttı. Dedi ki polislere, sizi videoya çekmelerine fırsat vermeyin, engelleyin, gerekiyorsa adli işlem başlatın dedi. Sonra polis çıktı, dedi ki sen beni videoya çekemezsin diye kameraları böyle kapattı, video çekmeyi engelledi. Sonra gazeteciler, barolar ve bazı meslek odaları bu genelgeyi aldılar, götürdüler Danıştay'a. Danıştay'a verdiler. Danıştay da oy birliğiyle bu genelgeyi durdurdu. Emniyet Genel Müdürlüğü dedi ki ya polisin de bir hayatı var. Özel hayatın ihlali oluşuyor. Bu sebepten dolayı çıkarttık biz bu genelgeyi dedi. E meslek odaları da dedi ki sen hukuka aykırı arama yapıyorsan biz bunu nasıl ispatlayacağız? E bazı yerlerde polis delil koydu deniyor. O delili polisin koyup koymadığını biz nereden bileceğiz? Veya vay efendim polis dövdü geldi ağzıma vurdu götürdü beni karakola attı, polise mukavemet yaptı falan tarzında diyen vatandaşlar bunu nasıl ispatlayacak? Ve aynı zamanda anayasada bazı haklar var. Bu hakların ihlali niteliğinde dedi. Danıştay iki tarafı dinledi. Dedi ki ben yürütmeyi durduruyorum dedi. Yani o yürütmeyi durdurma kararından sonra artık siz videoya çekebilirsiniz. Sadece burada hukuka aykırı bir işlem varsa böyle bir şey yapın. Yani her gördüğünüz polisi aa benim hakkım varmış seni çekiyorum demeyin. Öyle bir hakkınız yok. Sen orada duran polis memurunu alacaksın, videoyu çekeceksin, sonra gidip sağa sola yayacaksın. Bunların bazıları suç. Durduk yere sen duran polis memurunu orada çekemezsin. Bir hakkın ihlal edildiyse, bir hukuka aykırı davranış varsa o zaman çekeceksin. Ve onu yargı yolunda kullandıktan sonra da gidip sağda solda yaymayacaksın.
Ya bu konuda uyaralım. Bu sefer çıkıp da vatandaş kamerayı elinden düşürmüyor. Her en önüne gelen bir kamera almış birbirini patır kütür patır kütür çekiyor. E bu da tuhaf tuhaf hareketler. Bunları da yapmayın yani. Bir önceki videoda kimlik sorma nasıl olur? Üst arama, ev araması, araba araması nasıl yapılır? Basitçe anlattım. Onu aşağıya bırakırım linkini. Orada hukuka aykırı bir işlem varsa çok hızlı bir özet geçelim. Diyelim ki birisi size kimlik soruyor polis. Siz baktınız polis memuru kimlik istiyor. Dediniz ki ya P V S K madde dörtte önce senin polis olduğunu gösteren belgeyi göstermen gerekiyormuş. Bana önce o belgeyi göster dedi. Dediniz. O da çıktı dedi ki ya görmüyor musun üniformam var. Veyahut da çıktı tanktan atladı geldi. Dedi ki ya dedi bak dedi Toma'dan atladım, tanktan atladım, Sikorsky'den atladım geldim ben polisim dedi. Siz de dediniz ki ben bilmem, kanun diyor ki polis olduğunu gösteren belgeyi gösterdikten sonra kimlik sorabilirsin dedi. E o zaman kanunun hükmü açık, bana gösterdiniz. Göstermedi ve zorla sizi kimliğinizi göstermeye çalıştı. Bu birinci durum. İkinci durumda sizi tehdit etti, dövdü, darp etti veya delil koydu, aldı polise mukavemet dedi vesaire vesaire böyle işlemler yaptı. Hemen yapacağınız şeyi çıkartıyorsunuz telefonunuzu, alıyorsunuz şöyle mümkünse dört K altmış F P S'de çok net bir şekilde çekiminizi yapıyorsunuz. Çekim bitti mi? Alıyorsunuz, koyun telefonunuza. Ne yapmak istiyorsa yapsın. Ne yapmak istiyorsa yapsın. Sonra doğru bir meslektaşımın yanına gidiyorsunuz. Olayı anlatıp bu kayıtları ona veriyorsunuz. E ne mi olacak? Ne mi olacak? Hani o var ya dayılık yapan, kanunları hiçe sayan memur yok mu? Hem adli hem idari soruşturma açılacak. Ya devleti devlete mi şikayet edeceğiz? Hiçbir şey çıkmaz oradan demeyin, çıkar. Adli soruşturmada görevi kötüye kullanma, kişi hürriyetinden yoksun bırakma, tehdit, hakaret, yaralama vesaire hangi suç veya suçlar varsa bunlardan ceza alır. Peşinden de hemen zaten idari soruşturma başlatılır. E ne olacak bunun sonucunda? Bunun sonucunda ya hapis cezası alır, ya meslekten atılır, ya maaş cezası alır, ya disiplin cezası alır ya da rütbe düşürmesi gibi cezalar alabilir. Yani öyle kolay değil kanuna, hukuka aykırı hareket etmek. Polisin temel görevlerini sıralamaya başlarken şu şekilde başlar. Halkı ve malını korumakla diye başlar. Sonra fişt diye en sona geldiğimizde kanunu ve düzeni sağlamakla görevlidir diye biter. Yani diyelim ki hukuka aykırı bir işlem yapıyor birisi. Ya beni korumakla görevli olan birisi beni nasıl dövebilir ya? Veya kanuna uygun hareket etmekle görevli olan birisi nasıl kanuna aykırı hareket edebilir? Eğer ederse bunun bedelini öder. Normalde video burada bitti. Bundan sonraki kısımda kendi yorumlarım ve hatıralarım olacak. Bundan sonraki kısımda yeni bir şey anlatmayacağım.
Hani vaktim gitmesin, vay efendim boşa video çekmiş, uzatmış üç beş dakika falan diyecek olan burada hemen kapatabilir. Ama ilgili olan kişiler, merak edenler izleyebilir. Daha öncesinde aramayla ilgili video çekmiştim. Bunu YouTube'a, TikTok'a, Instagram'a koydum. Instagram'da da bu trende düştü, izlendi, bayağı da yorum aldı. Altındaki yorumların hepsini okudum. Ee, çoğu eğlendirdi, güzeldi, eğlenceliydi. Bazıları da çıktı, gereksiz yere böyle duyar kasmaya başladı. Sanki böyle namusunu korur gibi başladı polis savunmaya. Kardeşim benim soracağım soru şu. Polistir, savcıdır, jandarmadır, odur budur. Bunlar devletin üç kurucu unsurundan biri mi? Bırakın polisi, hakimi, savcısı, kaymakamı, valisi bu devletin hizmetçisidir. Bu devlete hizmet etmek zorundadır. Kanunlara aykırı hareket edemez. Bir hakim, savcı kanuna aykırı hareket ettiyse olsun ya, kanuna aykırı hareket etmiş ama o bizim savcımız mı diyeceğiz? E o zaman niye kanun yapıyoruz biz? Kanunlar niye var o zaman? İşimize geleni uygulayalım. Hmm, bu meslek grubuna kanunu uygulayalım. Ama bu meslek grubuna kanunu uygulamayalım. Oh ne ala memleket. E biz zaten mesleğini, üniformasını, rütbesini, şerefiyle, onuruyla temsil eden, bizleri koruyan kişilerden Allah razı olsun diyoruz. E ben burada rahat video çekeyim diye çoğusunun gecesi gündüzü olmadan sınırlarda, sınır dışında birçok operasyona, görevlere gidiyor. Hepsinden Allah razı olsun. E bazıları daha gencecik yaşında şehit oluyor. Allah ailelerine sabır versin. Hepsi bizim başımızın tacı. Her meslek grubunda olduğu gibi bu meslek grubunda da bazı çürük elmalar çıkabiliyor. Bu kanunlara aykırı hareket edebiliyor. Aslında bu video polis memurları için de iyi. Alıp bu videoyu öbürüne atması lazım. Bak kardeşim, bak devrem, dikkat et, böyle böyle bir durum varmış. Ben bilmiyordum, sen de bilmiyorsan dikkat et ki kanunları çiğnemeyelim. Bizler kanunları korumayla, kanunların uygulanmasını sağlamayla görevli olan insanlarız demesi lazım. Ulan kanuna açıkça aykırı hareket eden bir insanı sen nasıl savunabilirsin? Böyle bir şey var mı? Böyle bir mantığınız alıyor mu sizi? Kanun açık. Senin kimlik sorma yetkini de, senin üst arama yetkini de, ev araması, araba araması gibi yetkilerini veren kim? Kanun. Sen o kanuna dayanarak bunları yapabiliyorsun. O zaman o kanunun yetkilerini aşamazsın. Geliyorlar bazıları şehre. Bakın hepsi değil. Azınlıkta olan bazıları geliyorlar şehre. Böyle kibiri, egosu, onuru o üniformayı kaldıramıyor. Sonra ne yapıyorlar? Çıkıyorlar, dayılık yapıyorlar burada. Kanuna aykırı hareket ediyorlar. Bir kimlik göster aslanım yapıyor. Vay efendim gidiyor milletin arabasını durduruyor. Arama izni yokken arıyor. Bazıları çıkıyor vatandaşı dövüyor. Şimdi bu şerefli bir polis memurunun yapacağı davranışlar mı? Bir gün bir kız arkadaşımla arabayla gidiyoruz. Arabayla giderken çevirmede durdurdular bizi. Ben yolcu koltuğundaydım. Şoför koltuğunda da kız arkadaşım vardı. Durdurdu polis. Dedi ki ehliyet, kimlik, ruhsat vesaire kontrolleri yaptıktan sonra bizi yolladı. Aradan bir gün, bir buçuk gün geçti. Akşam pat bildirim.
O kimlik sorgusu yapan polis memuru e, Instagram'dan eklemiş. Şimdi bak. Beni ve malımı korumayla görevli ama benim namusuma göz dikiyor. Nasıl olacak bu iş? Hı? Kendi vatandaşının namusuna göz dikiyor. Devlet seni oraya milleti Instagram'dan ekle diye mi koydu? He? Devlet seni oraya niye koydu? Asayişi sağla diye. Sen asayişi sağlarken milletin namusuna mı yürüyorsun ya? Covid zamanında kapanma var. E İçişleri Bakanlığı genelge çıkarttı. İki tane genelge çıkarttı birer saat arayla. İlk genelgesinde avukatlar yoktu. İkincisinde avukatlar da vardı. Yani avukatlar ofisine, evine veya müvekkillerinin bulunduğu yerlere gidebiliyordu. Ve medyaya yansımış çok aslında bir ünlü birinin de e, bir dosyası vardı. Benim müvekkili tutuklamışlar. Sulh cezaya çıkacak. Beni çağırdı gecenin on birinde on ikisinde. İşim bitti, yoldan döndüm derken Kadıköy'de oturuyorum. Anadolu'dan Kadıköy arası da kırk kırk beş dakika sürüyor. Ve biraz da trafik vardı enteresan bir şekilde. Her yerde çevirme olduğu için beni durdurdu bir çevirme. Açtım pencereyi, kimliğimi gösterdim. Dedim ki avukatım, evime gideceğim. Avukatsan avukatsın, dışarı çıkma hakkın var mı senin dedi bana. Ben de dedim ki bakın dedim, genelgeden bir saat sonra bir genelge daha yayınlandı. Orada avukatlarla ilgili böyle böyle söylüyor. Ben duruşmadan geliyorum. Ben gideceğim eve. Bakayım dedi, avukat yazmıyor dedi. Dedim ki bir saat sonra bir genelge daha yayınlandı. Onu aç bak. Ya dedi, yok dedi, genelge açıyorum gösteriyorum yok dedi. Sonra çıktı bana dedi ki o zaman dedi hakimden izin belgeni göster deyince benim cinler tepeme çıktı. Dedim ki hakimden izin belgesi diye bir şey mi var ya hukukta dedim. Ayrıca dedim hakim kim? Hakim karar makamı, savcı suçlayıcı makam, avukat savunma makamı. Bunların aslık üstlük ilişkisi yok ki hakim benim üstüm mü ondan izin kağıdı alacağım? Hakim kim? Okul müdürüm mü? Müdür yardımcım mı? Kim o? Niye izin kağıdı alacağım? Benden izin kağıdı istiyor. Yani hukukta da öyle bir şey yok. Hakim avukata izin kağıdı versin. Sanki okul müdürü öğrencisine hadi bugün izinlisin gidebilirsin diye izin kağıdı veriyor. Dedim ki böyle bir şey yok. O zaman dedi duruşma kağıdını göster. Ya zaten medyaya düşmüş bir dosya. Medyaya düşmese bile avukatlık kanunu var. Bizim arabalarımızın, evimizin, üstümüzün aranmamasının sebebi bu. Biz müvekkilin gizli olan şeyini açığa çıkartmamız yasak. Dedim ki bu kağıdı size gösteremem. Avukatlık kanununa aykırı. Siz genelgeye dayanıp nasıl olur da benden kanunu çiğnememi istiyorsunuz? Bu avukatlık kanununa aykırı. Bunu benden isteyemezsiniz dedi. Yok şöyle böyle falan, neyse tartışma bir şekilde bitti. Eve gittim. Aradan iki üç ay geçti. Evime bir tebligat. İmzadan imtina ederek sokağa çıkma yasağını ihlal etmişim. İmzadan da imtina etmişim. Arkamdan keyfi olarak orada çalışan bekçilere yazdırmış kendisiyle uğraşacağım diye. E şimdi ben bu polis memuruyla uğraşsam mı iyi, uğraşmasam mı? Bu memur şikayet edilmesi mi gerekiyor, edilmemesi mi gerekiyor?
Çünkü senin İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye sen aykırı hareket ediyorsun. Sen avukatlık kanunu hiçe sayıp benim dosyalarımı incelemeye çalışıyorsun. Sen hukukta hiç olmayan, hiç olmayan hakimden izin kağıdı istiyorsun benden. Ya adama sorarlar, hakimden izin kağıdı alınır mı? İzin kağıdı neymiş? Son bir hatıramda anlatacağım. Bittiği için dosya bahsedebilirim. Müvekkilimi polis arıyor, diyor ki gel eve. Bu da koşa koşa gidiyor, eve giriyor. Lohusa bir eşi var. iki aylık, bir aylık bir elinde bebesi var. Aynı zamanda üç beş yaşında bir tane çocuğu var. İçeri bir giriyor, karısı, çocukları hepsi ağlıyor. Şimdi sitenin bahçesinde bir ağacın altında uyuşturucu bir poşetin içerisinde uyuşturucu bulmuş. Onu alıyor, getiriyor eve. Diyor ki bak diyor, bu uyuşturucu senin, biz biliyoruz. Bunu kabul edeceksin. Yoksa karını da seni de yakarım vesaire tarzında diyor. Sonra çocuklarının, eşinin gözünün önünde bu adamı dövüyor. E, o çocuk ömrünün sonuna kadar belki hiçbir zaman polis sevmeyecek. Çünkü babasını dövdü. Bakın, cezayı polis vermez. Cezayı hakim verir. Sen alırsın hukuka uygun bir şekilde, götürürsün hakimi karşısına çıkartırsın. Hakim karşısına der ki buna on beş yıl verdim, yirmi yıl verdim, sekiz yıl verdim, dört yıl verdim, hiç vermedim diyebilir. E sen bir de üzerine dövüyorsun. Kanunda şey mi yazıyor? sekiz yıl ceza artı dayak. Böyle bir şey var mı ya? E o zaman bir taraftan hiç dayak yemeyenler var. E eşit oldular mı? E bir tane uyuşturucu ticareti yapan hem dayak yiyor hem ceza yiyor. Öbür taraftaki dayak yemeden ceza yiyor. Yani burada ben uyuşturucu ekmiş adam yok onu satmış, bunu savunmuyorum. Ben bu delillerin toplanmasındaki hukuka aykırılıktan bahsediyorum. Çıkıyorlar, duyar kasıyorlar. Vatandaşın hakkını anlattım diye, kafamdan da sallamıyorum ha, her şey kanunda var. Kanunda olan bir şeyi anlattım diye çıkıyor bana diyor ki sen Türk müsün, vatan haini misin sen? Vatanını mı seviyorsun, milletini seviyorsun mu? Böyle vatan edebiyatına giriyorlar. Türklüğümü sorguluyorlar. O Türklüğümü sorgulayanlara ben söyleyeyim. Türkiye haritasını alıyorsunuz, tamam mı? Şöyle. Cetvelle buradan buraya kadar en orta noktasına bir nokta koyun. Yukarıdan aşağı bir çizgi çizin. En orta noktasına bir nokta daha koyun. Hah, ben oralıyım. bin üç yüz yılında benim atalarım gelmiş oraya. Bunun Türklükle alakası yok. Bu anlattıklarımın hukuk devletiyle alakası var. Eğer ki siz hukuk tanımazsanız, bir de hukuk tanımayan insanları savunuyorsanız, bir de üzerine çıkıp da kanunu anlatan, sana haklarını anlatan adama sen Türk müsün de sen vatanını, sen kimsin derler adama ya. Ben bin üç yüz yılında gelmişim buraya. Ve bu videoyu da atamın şu sözüyle bitirelim. Vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır.